Ramazan?
Asuman, senin ne işin var burada?
Mahkemeye çağırdılar da dava açmışlar. O yüzden geldim. Sen?
Hadi ya, ikimiz de aynı dosyaya koymuşlar demek.
Nasıl yani, sen de mi?
Bana da kamu malına zarar vermekten dava açmışlar. Ee, hadi geç kalmayalım, girelim.
Ee, sen geç, ben arabada bir şey unutmuşum. Hemen alır gelirim.
İyi tamam, görüşürüz.
Sanık Ramazan Kaya, sanık Asuman Kaya.
Yalnız bir yanlışlık var galiba. Ee, Kaya değil, Korkmaz. Asuman Korkmaz.
Bir yanlışlık oldu sanırım. Buyurun geçin siz.
Sanık Ramazan Kaya, dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Gedelli Belediye binasının camını kırarak kamu malına zarar verdiğiniz için Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından cezalandırılmanız talep edilmiştir. Savcılığa verdiğin ifade geçerli mi?
Geçerli.
Anlat bakalım, belediyenin camını neden kırdın?
Ee, şimdi hakim bey nasıl desem? Yani benim başımda böyle bir aşk mevzusu vardı işte. Allah'ın işi ya, boyumuza bakmadan birine gönlümüzü kaptırmışız. Bana derlerdi de yani ben ne bileyim yani benim başıma gelmediydi yani böyle bir şey. Ta ki o kızı görene kadar.
Onu görünce anladım ki ben yaşamıyormuşum. Yani yaşadığımı sanıyormuşum.
Niye anlatıyorsun evladım bunları? Sadede gel.
Geliyor. Yani geliyorum. Ee, ha, hakim Bey. Ya ben biraz heyecanlandım, kusura kalmayın. Böyle biraz bir ortamda yani böyle bir yerde suçlu gibi ifade verdiğim için biraz gerildim, kusura bakmayın. Sesim falan da titriyor zaten. Ne diyeceğimi de bilemedim yani. Neyse yani onu işte sevdiğim kızı istemeye geleceklermiş. Ee, ben de kendimi kaybetmişim yani. Ben ne ara bu cürmü işledim? Ben ne ara belediyenin hoparlörlerinden şarkı açtım? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Demek ki insan elinden bir şey gelmeyince duygularını boşaltacak bir yer arıyor herhalde. Benimki de o hesap işte, camı kırmışız yani. Artık ne karar verirseniz boynum kıldan ince hakim bey.
Peki ya sen kızım? on beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde jandarma karakolunun camını kırmışsın. Bir de devlet memuru olacaksın. Yakışıyor mu sana?
Vallahi ne deseniz haklısınız Hakim Bey. Ben aslında öyle kendi halinde ufacık bir dünyada yaşıyordum. Sonra bir adam girdi benim hayatıma. Öyle hiç hesapta olmayan birisi. Önce uzaktan uzağa sevdi beni. Sonra bir gün çıktı karşıma. Öyle büyükmüş ki yüreğinde taşıdığı sevgi, işte kısa sürede beni de aldı içine. Siyah beyaz hayatım böyle <laughs> rengarenk oldu onunla. Ama işte istemediler evlenmemizi. Yani babam istemedi. İşte ben olayın olduğu o gün aslında ilk kez bir karar vermiştim Hakim Bey. Bizim için söylenenlere, aileme, babama rağmen ilk kez bir karar vermiştim. Dedim ki ne olursa olsun ben bu adamın peşinden gideceğim. Yani ben o gün o camı kırmasaydım hayatım boyunca kendimi affetmezdim Hakim Bey. Hasılı suç benim suçum. Ne ceza verirseniz razıyım.
Yalnız eksik anlattı hakim bey. Suç onun suçu değil. Suç benim suçum. Yani benim yüzümden yaptığı için bütün suç bana ait. Beni yazarsanız oraya.
Nasıl ya? Bu kızın anlattığı adam sen misin? Siz yarım saattir birbirinizi mi anlatıyorsunuz?
Ee,
E ne oldu peki? Evlendiniz mi sonra?
yok. Nasip değilmiş.
Evet, iddia makamı.
İddia makamı olarak her iki sanığın ayrı ayrı cezalandırılmasını talep ederiz.
Karar. İsmi geçen sanıkların daha önceden suç kayıtları olmadığı ve pişman oldukları, zararı karşılayacaklarını beyan ettikleri tüm bu dosya kapsamından anlaşıldığından sanıklara ayrı ayrı bir ay kamu hizmetinde çalışmaları cezası verilmiştir.
Nasıl? Bir dakika, nasıl? Kamu mu? Hakim Bey pardon ben anlamadım da kamu derken neyi kastediyorsunuz acaba kamu?
Bizim oraya yapılan yeni bir ilkokul var. Önce oranın duvarlarını boyarsınız beraber.
Oldu o zaman Asuman. Ben müsaade isteyeyim. Kaç işim vardı da.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ramazan,
Heh.
ben aslında sana bir şey diyecektim. Babam. Babam konuşmaya başladı.
Ne diyorsun sen Asuman? Vallahi mi?
Öyle. Ya tabii henüz zorlanarak konuşuyor ama olsun. Babam senin adını söyledi Ramazan. Galiba seninle konuşmak istiyor. Tabii ben sen konuşmak istemezsen anlarım. Ama yine de bir haber vermek istedim.
Yani ne konuşacak ki benimle? Konuşacak bir şey kaldı.
Bilmiyorum.
Eyvallah Asuman. Sağ ol.